Arkadaşlar, herkese Bilenium kanalından selamlarımı iletmek istiyorum. Yeni yılınızı şimdiden kutlarım. Borusan Yatırım ve Pazarlama AŞ hissesi, yani kısaca BRYAT hissesini gün sonunda bir analiz edelim hızlıca. Şimdi günlük olarak baktığımızda aslında daha önceki videolarımda da paylaşmış olduğum üzere Fibonacci destek seviyesi olan şu seviyeden 450'lerin üstünden bir tepki almış durumda. Zaten daha önceki videolarımı da izlediyseniz veya baktıysanız bu noktanın kritik olduğunu size ifade etmiştim. Bu noktadan şimdilik aşağı bir sarkma yapmadı. Bu nokta bizim için önemli ve bu noktayı bekliyoruz. Yani 450-451 seviyesi kritik bir destek noktası. Zaten bir sonraki destek noktası gördüğünüz gibi 400'ler civarında. Eğer burayı aşağı doğru kırarsa 400'ler hedef konumuna gelecektir. Ama Fisher'e baktığımda tam sarı olan çizgiye dikkat edin. Tam destekte şu an kapattığını söyleyebilirim. Bu indikatöre göre. 9 günlük ortalamaya göre. Ve daha önceki geldiği 2 gün önceki yaptığı kapanıştaki rakamlarla hemen hemen aynı noktaya değip şu şekilde iki tane mum oluşturdu. Asıl soru bundan sonrası. Bundan sonrası eğer aşağı doğru kıracaksa zaten az önce bahsettiğim gibi 400'ler seviyesi bizim için kritik öneme sahip. Yukarıda da zaten bizim için ilk direnç noktası 504 seviyesi. 504'ü hacimli bir şekilde yukarı kırarsa 580'lere kadar da ben gideceğini düşünüyorum. Ki dikkat ederseniz 558 seviyesinde de bir gapı var. 558 seviyesi ilk nokta. 558'i geçerse ki bir sonraki hedefi de 580'li rakamlar olacaktır. Yani buradan şuraya kadar bir yükseliş mümkün gözüküyor. Tabi aksi durumlarda ve olumsuz haber akışında da geleceği yer 400'ler seviyesi olacaktır. Gün içi saatlik olarak bakalım. Şunu kapatalım. Dikkat ederseniz Fibonacci noktalarına, desteğine %50 olan noktaya 451'e dokundu. 2 hatta 2-3 kez dokundu ve sonrasında 456.90'lık bir fiyattan kapanış yaptı. Biraz büyütelim. Üstten bir çizelim bakalım. Şöyle kabaca.
Aslında pazartesi açılışla birlikte 464-465 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayabilir ve birkaç saat orada durabilirse veya altına sarkmazsa hisse yönünü yukarı 504 seviyesine kadar taşıyabileceğini düşünüyorum. Eğer burada bir satış baskısı olur, Fibonacci destek seviyesini aşağı doğru kırmaya çalışırsa zaten geleceği yeri de az önce de bahsetmiştim. 397-400 seviyesi ilk hedef konumuna gelecektir. Herkese iyi akşamlar dilemek istiyorum. Yeni yılınızı tekrar kutlarım. Sağlıklı, mutlu yıllar dilerim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.